Tutkal, boraks ve gıda boyası ile evde hazırlanabilen eğlenceli hamur slime yapımı büyük ilgi görüyor. Fakat çocukların sağlığı ciddi anlamda tehlikede. Slime adı verilen oyun hamuru tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de oldukça popüler. Çocukların elinden düşürmediği bu oyun hamuru oyuncak gibi görünse de aslında zehir saçıyor. Slime içerisinde en çok bulunan madde boraks madde. Dolayısıyla ilk olarak boraks maddesinin içeriğinden bahsetmek gerekir. Boraks yapısal olarak içerisinde oksijen, su, sodyum ve bor elementleri barındıran bir kimyasal maddedir. Özellikle çocukların ellerinde oyuncak olarak gezdiğinde sağlık için korkunç riskler oluşturabilir. Yapısı itibariyle zehirli bir maden olan boraks fazla solunduğunda akciğerler için tehlike arz etmektedir. Slime hamurunun içeriğine yoğun olarak katılan yapıştırıcı, tutkal çeşitleri de alerjik cilt hastalıkları, kan ve sinir hücrelerinde zehirli etkileri bilimsel olarak ispatlanmıştır. Aynı zamanda slime hamurunun içerisinde sim, oje, tıraş köpüğü ve çeşitli maddeler de katılmaktadır. Bu maddelerin sürekli çocuklarla temas etmesi oldukça tehlikeli bir durumdur. Genetik materyaller çocuklukta belli oluyor. Erişkinlerde vermediği zararı çocuğun hücrelerine verebiliyor. Uygun bir şekilde büyümelerine engel oluyor ya da büyümemelerine yol açıyor. Bu da kısırlaşmalara sebep olabiliyor. Kemik iliğinde hasar yaptığı için lösemi gibi kan kanseri riski var. Alerji ve egzama gibi riskler de barındırıyor. Kanserojen madde içerdiği için alerji riski ilk temasta dahi oluşabilir. Yoğun olursa da çocuğun soluk borusunu tıkayarak nefes dahi almasını engelleyebiliyor. Akıllara Zarar ailesi olarak slime'ı çocuklarımıza oyuncak olarak alınmasının veya evde yapılmasını katiyetle önermiyoruz.